Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Örümcek Bebeğin hayatına arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ya da izlemediniz mi? Bir önceki bölümde arkadaşlar ne yapmıştık? Evden kaçmıştık arkadaşlar. Sanayide çalışmaya başlamıştık. Bakalım bu bölümde ne yapacağız? İsterseniz bakalım. Ey, çok güzelmiş ya. Uyku. Uyku uyumak çok güzelmiş de. Anam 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 anam. Ay uf. Bütün sırtlarım falan ağrıyor. Ay. Neyse. Asistan da gelmiş. Günaydın asistan. Günaydın. Arabalar mı? Bakalım. Sedan diyelim. Arabalarımıza bakalım. Oo. dört yüz dokuz bin T L. Uf. Bu arabalar çok pahalı ya. Vallahi. Aa dur bir dakika. Bu kaç T L? on bin T L mi? Bayağı bir ucuzmuş arkadaşlar. Değil mi? Sportlara bakalım. bir milyon üç yüz bin. Oo. Verilmez o bak. Buna bir milyon altı yüz bin yetmiş bin. Bak buna bir milyon altı yüz yetmiş bin vereceğime buna bir milyon üç yüz bin veririm. Daha iyi yani. Burada bir tane yarış arabası var. Burada bir tane spor eski araba var. Oo, bu güzelmiş. Vallahi baksanıza içine falan da. Bu güzelmiş arkadaşlar. Bu da bir elektrikli araba sanırsam. Güzel, bu da güzel. Burada Pariya var. Güzel, güzel arkadaşlar buradaki arabalar. Comet S R, Safari, Rustom var. E, dört yüz bin T L. İyi arkadaşlar. Yeni yapılan garajımız güzelmiş. Neyse ben de şu külüstürü arkadaşlar bugün e, bir araba gördüm arkadaşlar. Sahibinden satılıktı. E, bu külüstürü şimdi arkadaşlar yapacağım. Yani çekeceğim arkadaşlar, biraz modifiye edeceğim. E, ondan sonra arkadaşlar gideceğim ve arabayı takas ettireceğim arkadaşlar. Takas ettirdikten sonra sokak yarışlarına falan katılacağım. Orada böyle güzel bir, bir şeyler yaparız. Şu arabayı bir tamir edelim. Şu vidayı da taktıktan sonra evet arkadaşlar arabamı yaptım. Arkadaşlar görüyorsunuz arabam güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu arabayı satmaya gideceğim. Arkadaşlar araba güzel yani, bakın öyle.
Şöyle yaptım arabamı. Yine işte plakayı falan sökmedim. Araba olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Orijinal boyanı satacağım. Orijinalken satacağım. Böyle hiç oynama falan yapmadım. Sadece jantları değiştirdim arkadaşlar. Jantlar da güzel durmadığı için değiştirdim. Bir de arkada jantlar vardı. Usta kullanmıyor dedim. Usta dedim. Bunları kullanıyor mü dedim. O da yok dedi. Ana. Arkadaşlar benim sesimde bir şey oldu ya. Vallahi benim sesimde bir değişiklik var arkadaşlar. Böyle bir şeyler oldu neyse. Neyse ben şu arabayı satmaya gideyim arkadaşlar. Satma gittiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Arabanın. Aa, araba orada. Tofaş arkadaşlar. Şuraya koyalım arabayı. Ya da dur ya, adamın önüne çekeyim de adam incelesin arabayı arkadaşlar, değil mi? Doğru değil mi? Öyle. Getireyim adamın önüne arabayı. Selamun aleyküm. Merhaba abi. Merhaba. Ee, bu, bu araba mı? Araç bu mu? Bakayım. Hmm. O abi demiştin. Perte çıkmış. Of. Abi sen ne yaptın bu arabaya ya? Abi bu arabanın her tarafı yıkık dökük. Abi bu araba benim arabamla yetmez yani. Neyse arkadaşlar benim araba da zaten çıkma yani. Normalde arkadaşlar artık. Neyse abi ben sana bankadan havale yapayım. Sen benim arabayı al. Ben de senin arabayı aldım artık. Dur, bir abiyle konuşalım. Abi tamam abi. Ben dur ben sana anahtarı vereyim abi. Yağmur yağacak gibi oluyor ya. Neyse abi ben sana vereyim şu anahtarı, al. Tamam abi. Ben gidiyorum abi. Abi ben senin abi, son bir defa bakayım da. Neyine bakacağım ya. Oo arkadaşlar tofaşım oldu artık. Yani vardı da zaten arkadaşlar sadece aracın şeylerini falan. Ama arkadaşlar ya. Araba mahvolmuş. Arkadaşlar yani bu araba yani bahsettiğine göre bir yarıştayken arabanın teker patlamış ve araba teker patlaması sonucu arabanın ee, işte teker patlaması sonucu araba kaymış ve drift ata ata takla atmış. Yani nasıl söylesem araba drift atarken takla atmış. Öyle yapayım. Kayarken takla atmış. Heh bak buldum. Sonra işte bu araba e, bir dört beş yıl öyle yatmış. Sonra adam da beğenemeyince gelmiş sattı işte arkadaşlar. Yani benim arabada o kadar iyi değildi zaten. Neyse ben şimdi bu arabayı bir güzel modifiye tamir edeyim arkadaşlar. Sonra görün siz bu arabayı, bakın ne hale gelecek. Şöyle hatta çekeyim şuraya.
Arkadaşlar bir de yorumlara like atmayı unutmayın. Şimdi burada sadece ne yapabilirim? Bu göçükleri düzeltirim. Ee, bir de boyamaya bırakacağım yarın. Burada boyama yeri yok çünkü. İyi, tahmin ettikten sonra bir sürüşe çıkarız. Ama bu tekerlekleri falan, tekerlekler güzel aslında yani, jantlar güzel. Daha işte gideriz yarın bıraktırır, bırakırız. Adamlar tamir eder. Heh, şurayı da çektikten sonra evet. Oldu. Oo, araba çok güzel oldu ya. Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Arabanın içi dışı muhteşem oldu. Neyse. Şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz arabanın e, kapılar da böyle güzel açılıyor. Araba güzel arkadaşlar yani. Şöyle isterseniz çekeyim sağa bakalım bir arabayı. Hatta şöyle koyalım. Hatta arkadaşlar açalım şöyle kapıları. Tamam. Arkadaşlar bakalım. Bakın arkadaşlar kapılar böyle yukarı doğru açılıyor. İşte daha farlara led xenon falan yapacağız arkadaşlar. Alta led yapacağız. Ondan sonra arabamıza boya atacağız. Sonra işte bu plakayı falan değiştireceğiz. Yapacağız arkadaşlar bir şeyler. Neyse şimdi bırakalım arabaya gidip. Arabayı bıraktıktan sonra bir şeyler yaparız. Hop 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 araba arkadaşlar arada bir sapıtıyor. Böyle yapıyor öyle şeyler ya arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yarışa katılacağım işte. Onu söyleyeyim size. Yarışlara katılmamı istiyorsanız da like atmayı unutmayın diyorum size. Şimdi şu arabaya gideyim mi? Aram şeye bırakayım. Şuraya bırakayım. Şöyle gir. Hı, geldik. Arkadaşlar burası bizim tamirhanemiz. Onu söyleyeyim. Yani orada göçükleri falan düzeltiyoruz. Burada gerçek e, tamirleri yapıyoruz. Evet. Aslında o e, gölün yanındaki de tamirhaneydi. E, galerimiz bu aslında arkadaşlar. Bizim değil yani. Şeyin yani anladınız. Öyle. Dedikten sonra ben şimdi arkadaşlar arabayı şeye bırakacağım. Bir dakika. Bin arabaya.
Gelelim şuraya. Arkadaşlar şu kapıyı açacağım. İçeriye bırakacağım arabayı. Evet açıldı. Şu arabayı bırakalım arkadaşlar. Ben bu arabayı boyum boyatacağım. Arkadaşlar ee, bizim ustamız var. Ben daha boyama yapamıyorum. Usta arabayı e, modifiye edecek. Her şeyini yapacak. Ondan sonra arabayı alacağız. Neyse arkadaşlar çıkalım. Bir, bir, bir hafta sonra geliriz. Kaç gün oldu ya? Kaç gün oldu? Hala mesaj atmadılar. Neyse giy. Oha, o ne be? Arkadaşlar. Yuh yani bu ne? Şuna bakın. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Hu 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 hu. Yani arkadaşlar efsane. Vallahi efsane. Bebek geziyor bir de, ay çok güzel. Abi Amerikan fal, Amerikan stoplar, vallahi Amerikan stoplar. Çok güzel. Mustafa abi arkadaşlar bir de bu. Yeni giydi benim gibi. Arkadaşlar hemen giymem lazım. Hemen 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 hemen. Evet. Tamam Mustafa abi ya, tamam. Yani yeter Mustafa abi. Bir şey olmadı arkadaşlar. Mustafa abi teşekkürler. Aa arkadaşlar. Oo, bayağı bir arkadaşlar farlar falan da efsane olmuş. Ya bu adam efsane ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Efsane olmuş mu ya? Efsane olmamış mı arkadaşlar? Bu araba nereden geldi ya? Dur bırak şuraya arabayı. Bu nereden çıktı? Neyse. Ben kendi arabama bineceğim. Benim arabam daha güzel. Durun arkadaşlar şimdi benim. Şimdi arkadaşlar izleyin. Arkadaşlar ben Mustafa abiden bir şey rica ettim. O da yaptı. Arkadaşlar bakın şimdi bunu e, D S C modu arkadaşlar. Bu D R F T mod. Arkadaşlar D F T mod. D F T modu açıyorum arkadaşlar, izleyin. Bakın. Araba normalde böyle dönüyor ya. Şimdi arkadaşlar D F C modu açıyorum. Aa, aa arkadaşlar. Bir dakika ya. Ön çekişliymiş bu. Arkadaşlar ilk defa ön çekişli bir tofaş görüyorum. De yani bu normalde bunlar arka çekişli olayı da. Aa, arka. Neyse. Efsane olmuş yine de. Yani yine teşekkür edeyim.
Arkadaşlar şimdi bir yan verecekti de vermedi ya. Neyse arkadaşlar sağlık olsun yani. Bu da çıkıyor. Araba efsane değil mi ama arkadaşlar? Yorum atmayı unutmayın. Arabamız efsane. Size onu söyledikten sonra. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu ben siz beğenmeyi beğenmeyi ben kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar diğer videoda sokak yarışlarına katılalım mı onu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra size güzel bir kapanış yapayım. Şöyle. Görüşmek üzere. Bay bay.